Ah, neler oluyor burada?
Üç gözlü patates bebek, direksiyona geç.
Ama Jet istediğini söylüyor.
Şunu sürecek misin?
Sen neyi planlıyorsun?
İçi dolu bu otobüsü kaçırmayı.
Geliyorlar. Onlar mıydı? Ee, hayır.
Bu gerçekten çok saçma bir plan Ludo, emin ol.
Harika ötesi bir plan. Sus artık. Oh, hadi yakalayın onu.
Star çok kötü.
Kesinlikle öyle.
Umarım onu mahvedersin.
Teşekkür ederim. Çok nazik birisin.
Görgü kuralları gereği bir merhaba demen gerekirdi.
Karnım çok fena gurulduyor.
Aa, aa, hayır. Marco, direksiyona geç, hadi.
Aa, aa, neden sadece bizim canımız yandı?
Çekil önümden.
Hey, parti severler.
Aa, bu korkunç bir şey. Partim berbat oldu.
Aa, yapma Britney, jacuzzi, zıplama evi.
Lazer köpekçikler ve o kapışma.
Gelmiş geçmiş en iyi parti.
Partin ezdi geçti. Sen memnunsan ben her zaman Yardım ederim.
Baksana Star, bu parti harikaydı.
Kusmuklu elini çek üstümden lütfen.
Aa, evet, pardon. Pekala, eğer bir parti verirsem onu düzenleme görevi senindir.
Bence dünya çok harika bir yer. Çok samimiyim çünkü uzayı gezdim. Tam bana göre benim stilim.